Hoş geldiniz, kusura bakmayın.
Ne kusuru kızım? Olur mu öyle şey? Biz yabancı mıyız?
Öyle ya. Hem geçmiş olsun diyelim dedik, hem de bu telaşta uğraşma, evde yemek yapıp getirdim.
Niye zahmet ettiniz, sağ olun.
Oğlan nasıl, iyi mi?
İyi, gayet iyi. Teşekkür ederim. Bir şey içer misiniz, çay kahve?
Aa, bir kahve içeriz değil mi Naci?
İçeriz kızım. Zahmet vermeyeceksek.
Estağfurullah, ne zahmeti. Anne sen?
Yok kızım yok. Tahlil mahlil derken tansiyonum fırladı bugün zaten. Çarpıntı yapar şimdi bana.
Geçmiş olsun Gülümser Hanım. Mühim bir şey yok inşallah.
Ne tahlili gülümser? İyisin inşallah.
Aman ben iyiyim de kızlar tutturdu işte gelmişken bir baksınlar kan değerlerine diye. İcat çıkardılar vallahi.
Gülümser anne, bu kontrolleri yapmak gerek. Yani dikkat etmeliyiz.
Aman Allah korusun tabii. Hiç ihmal etmemek lazım sıhhati.
İyi misin? Bak sakın kahve falan yapayım deme. Ben şimdi içeridekileri gönderiyorum.
Olmaz, ayıp olur şimdi.
Bu evdeki ilk gecen. Ve biliyorum ki kimseyi çekecek halde değilsin. İzin ver yardım edeyim.
Sen onları idare et yeter.
Anne, eve mi geldik? Babam nerede?
Baban gitti oğlum ama sonra tekrar gelecek.
Yeni oyuncaklarım nerede?
Onlarla yarın oynarsın, tamam mı? Bak anneannen geldi şimdi. Sen onu öp, ben de sana süt hazırlayayım.
Anneanne!
Dur şimdi anne. Yardım ister misin?
Olur. Sen kahveyi yap, ben de Alp'in sütünü hazırlayayım.
Tamam. Sen iyi misin? Hastanede bir tuhaftın.
İyiyim. Hastalık hastalık gerildim biraz.
Hı. Ne arıyorsun sen?
Alp'in bardağı. Alp'in bardağını arıyorum.
Feryal.
Bırak beni, o bardağı bulmam lazım.
Tamam hayatım, panik yapma, buluruz.
Of.
Geçti. İyi misin?
Tamam tamam iyiyim ben.
Tamam.
Handan. Eve gidince anneme Feryal kötüydü falan değil mi? Üzülmesin şimdi.
Tamam, tamam demem.